Diliyorum. Ne zamandan beri canlı yayın yapmıyordum. Hazır bir boşluk buldum. Dedim <laughs> canlı yayın yapayım. Instagram'da da bayağıdır canlı yayın yapmıyordum. Şimdi arkadaşlar malum piyasada bu ara biraz bir durgunluk var. Hem sezon olmamasından dolayı hem de işte bazı ekonomik işte doların yüksek olması vesaire gibi şeylerin etkenliğinden dolayı biraz piyasa durgun ama inşallah yılbaşından sonra güzel bir atılım olacağını inanıyorum. Güzel bir yani cihazların gelmesini umut ediyorum. Çünkü insanlar zaten arabalarımıza yaptığımız pek bir şey kalmadı. <laughs> Maalesef yürüsün diye uğraşanlar bile artık akaryakıt fiyatlarından dolayı hızlı arabalara bile binmiyor insanlar. O bile biraz lüks oldu. Ama yine de bu otomotiv sektörü insanın içinde bir şeydir. Yani sevenler bilir arabaları. İşte kimisi arabasını temiz tutmayı sever, kimisi işte bir şeyler yapmasını sever, kimisi görsel, kimisi performans babında bir şeyler yapmayı sever. Biz de ses sistemi babında bir şeyler yapmayı seviyoruz. İnşallah iyi olacağını ümit ediyorum. Elimden geldiğince de zaten herkese yardımcı olmaya, işte nasıl anlatayım, bilgi konusu olsun, işte cihaz konusunda olsun, kablolama vesaire derken bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Tecrübelerimizi aktarmaya çalışıyoruz ama dediğim gibi yani piyasada bir de şöyle de bir sıkıntı var arkadaşlar. Herkes bazı şeyleri çok iyi bilmese de biliyormuş gibi davranan bazı grup var yani. O grup her zaman oluyor. O grup her zaman <laughs> olacağı da aşikar, değişmiyor yani. Ama inşallah bazı şeylerin rayına oturması, bazı şeyleri insanların işte sosyal medyadan olsun, ondan sonra böyle Face gruplarında vesaire derken bazı şeyleri daha iyi öğreniyorlar ama dinleyip de bazı şeyleri görmek daha farklı oluyor elbette. Bu konuda gittiğim, yani tatile vesaire gittiğim şehirlerde olsun işte veya gezmeye gittiğimiz şehirlerde olsun, oradaki arkadaşlara hani geliyorum bak şu tarihlerde deyip hani hem onların araçlarını dinleyip hem kendi aracımı dinleyip hem fikir alışverişi. Çünkü arkadaşlar bu öyle bir şey ki yani ufak bir şey bile çok ciddi farklar oluşturabiliyor. Yani herkes her şeyi bilecek diye bir şey yok. Biz de bazı şeyleri farklı kişilerden öğrenebiliyoruz, yani sıkıntı yok.
Bilgi önemli olan paylaşılmış bilgidir. Sadece kendimize saklamıyoruz. Elimizden geldiğince herkese bilgi aktarmaya çalışıyoruz. Ya Türkiye'de en büyük sıkıntılardan bir tanesi arkadaşlar bakırda en büyük zamların yapıldığı sene diyeyim <laughs> bakıra. Yani dünya genelinde çok ciddi zamlar yapıldı. Hatta bir ara onun dalgasını bile geçmiştik. Ya altın yerine bakır kenara koysaydınız şu an %300 falan karı vardı. Yani 2 sene önce aldığın 3 liralık bakır şu an 10 lira civarında, belki daha fazla yani. Kalitesine göre değişiyor. Yani kablolama çok ciddi fiyat oluşturmaya başladı. Ama yapacak da bir şey yok. Yani bu işi yapıyorsak, yani bu cihazları koyuyorsak altyapımızın olması gerekiyor. Bilhassa güç kablolarında çok ciddi meblağlar olmaya başladı. Yani şöyle diyeyim, 7-8 metre, işte arkaya kadar 5 metre 6 metre kablo gidiyor. Ek akü koyuyorsanız ek aküden sonra amfilere dağıtım yapmanız gerekiyor. Onlar falan derken aşağı yukarı 1000 TL civarında sadece güç kablosu tutuyor. Bu da kalınlığına diyor artıyor da, yani 4G işte 2G 0G derken maliyetler ciddi arttı. Bu da bunun üstüne dolar da eklenince <laughs> iyice bazı şeyler uçmaya başladı yani. Bilhassa RCA kablosu mesela örnek vereyim. İki yazın 180 liraya 170 liraya sattığımız RCA kabloları şu an 250 lira 300 lira civarında hazır olanlar. Bu kadar artınca ben de ya el yapımı hem daha iyi hem daha mantıklı fiyat olarak geliyor insanlara da. Ya keşke güzel bir güç kablosu üretebilsek. Biraz maliyetli olduğu için metraj mesela, ya benim arkadaşım var güzel de üretim tesisi de mevcut. Kendisi Bursa'da zaten. Ama kısa metrajlı üretim olmadığı için maliyetler ciddi yüksek geliyor. Yani bizim gibi küçük meblağlarla iş yapanlar, yani örnek veriyorum işte 300-400 metre imalat yapmıyorlar. Yani en az bir kilometreden aşağı makineyi çalıştırmıyor, öyle söyleyeyim yani. Bu da ciddi bir bütçe istiyor. O, öyle de olunca güç kablosunun işte şu ana kadar şeyini yapamadık. Yani onda çok niyetim vardı. Hatta bir ara çok kırmıştım ya. Hani dedim yapalım bir kilometre yarı yarıya falan derken öyle kaldı yine. Çünkü şey olarak aynısını yapacaktık. Yani esneklik bakımından. Şimdi şöyle arkadaşlar, kablonun içindeki maliyeti ben size söyleyeyim. En çok maliyeti arttıran şeylerden bir tanesi. Örnek veriyorum işte 4GA'da 0-10 çapındaki telden 300 tane var diyelim. Siz bunu kalınlaştırdığınızda, yani o 300 tane teli 30 tane tele düşürdüğünüzde esneklik kayboluyor. Bir de büküm yapamıyorsunuz. Büküm yapamadığınız için makinede bu da maliyeti düşürüyor. Böylecelikle daha uyguna mal edebiliyorsunuz kalın kabloyu. Ama içerisindeki tel sayısını arttırıp esnekliği arttırmak istediğinizde ve dışındaki blendajı, işte bunun da belli bir şeyleri var, kriterleri var. Silikonlu versiyonları var, plastik versiyonları var. Silikonlu esnek bir şey istediğinizde maliyet tabii ona göre artış gösteriyor. Öyle de olunca bir kilometrede çok ciddi farklar oluşuyor. Şimdi %100 bakır, bir de şimdi bakırda şöyle bir şey de var. Bazı Çin'den gelen kablolar bakır, evet bakır ama geri dönüşüm bakır olanlar da olabiliyor. Onlar daha çabuk işte kararma veya işte geri dönüştürüldüğünde yine kararmalar mevcut halde gelebiliyor maalesef. O yüzden biraz sıkıntılı. Yani sıfır bakır ve şey oranı, yani bakır kalitesi yüksek bir kablo istediğinizde ona göre maliyetler artabiliyor. Hatta onunla ilgili de üretim tesisinde ben video çekeceğim. Bir gün çağıracak beni. Hani kabloda ne gibi işlemler uygulanıyor? O işlemler sırasında yani ne gibi farklılıklar gösteriyor? Yani kabloyu büktüğünüzde ya da düz olarak çektiğinizde aradaki akım farkı vesaire, bunlar yani teknik konuları üretim yapan arkadaş daha iyi biliyor kendisi de. Onu bir gün inşallah aktaracağım. Daha farklı konularla ilgili de videolar çekme niyetim var. Şimdi arkadaşlar, eğer bakırın, şöyle anlatayım. Bakırı siz ne kadar iyi muhafaza ederseniz o kadar uzun ömürlü olur. Şimdi normal şartlarda sadece bakır kalay kaplanabiliyor. Üzerine kalay kaplanıyor ve ömrü uzuyor. Yani kararma riski neredeyse sıfıra iniyor ama bu da maliyeti arttırıyor. Bir de sadece üzerindeki blendajın maliyetini arttırarak daha kaliteli ve arada hava, oksijen bırakmadan üretim yaparsanız uzun yıllar kararmadan kullanabileceğiniz bir bakır kablonuz da mevcut olabiliyor. Bunun gibi. Bu kablo özel üretim bir kablo arkadaşlar. RCA kablosu ve farklı yerlerde, yani sinyali parazitsiz taşınmasını istenen yere göre özel üretilen bir kablo bu. Aşağı yukarı bu kablo 2 yıl önce üretilmiş ve hala da gördüğünüz gibi sapsarı. Zaten dışındaki blendajı şeffaf ki hani görünsün diye.
Bunu isteyen firma da, yani bunu isteyen firma, biz bu kablonun ne zaman karardığını görelim ki biz bunu değiştirelim. Öyle bir hassas yerde kullanıyorlar ve adamlara 5 yıl önce yaptıkları kablo hala sapsarı şekilde duruyor. Gayet de başarılı. Yani üretim aslında şöyle, Türkiye'de çok güzel üretim tesisleri mevcut ama bazı şeylerden dolayı dış ülkelerle yarışma kapasitesi olmuyordu. İnşallah bundan sonraki dönemde daha iyi seviyelerde üretim olursa ve maliyetleri düşürebilecek gibi işte ham madde vesaire konusunda daha ileri seviyelere gidersek Türkiye'de de çok ciddi, yani Stinger gibi böyle kaliteli kabloların üretilmemesi imkansız değil. Çünkü çok zor bir şey değil. Bunlar zaten size özel şey geliyor. Yani siz kaç adet bakır istiyorsanız, yani yapacağınız kablonun kalınlığına göre siz bunu adetli bir şekilde istiyorsunuz. Sonra siz kendiniz makinede büküyorsunuz arkadaşlar. Büktükten sonra da üzerine kılıfını geçiriyorsunuz. Bu da yani hepsi aslında çok zor şartlarda yapılacak bir şey değil ama dediğim gibi yani işi bilen bir insan makinesinde varsa çok güzel şeyler yapılabilir. Hatta CNC router, yani bu e, XY eksenli makineler var. Üstten işte MDF şekillendirme gibi, ebatlandırma gibi makineler kullanan yerlerde. Yani sigorta ve dağıtıcı blok tarzında şeyler bile ben teklif götürmüştüm. Ama bizim insanımızda şu var, şimdi şey görüyorlar. Yani bu tarz işleri yani angarya gibi görenler var. Angarya gibi görenler olduğu için biraz daha böyle daha şey düşüyor. Yani potansiyel düşüyor ülkemizde. Aslında yapılıp çoğu yere ithal edilebilir ve satılabilir bir şeyler var. Yani bizim ülkemizde insanlar istiyor ki sürekli yapılabilecek şeyler olsun. Halbuki bu işler de dünya çapında bakıldığında inanın çok ciddi şeyler başarılabilir. Ya bunu mesela Forex başardı. Yani başarılmayacak şeyler değil ama işte insanda biraz bütçe olması meselesi var. Çoğu ülkeye ihraç ediyorlar şu an. Ama diyorum ya, bizde fikir çok ama bütçe yok. <laughs> Sıkıntı orada. Daha zamanında mesela bu makinelerin çok ciddi fiyatlarının artmadığı zamanlarda babama ben söylemiştim ya, bir tanesi babam da benim elektrik elektronik teknisyeni, Renault'dan emeklidir. Makine çok kurmaya gidiyordu. O zaman CNC router'lar daha yeni yeni ülkemizde revaçtaydı. Başlamışlardı. Ben onlara sormuştum. Bir kere bir yere tamire gitmiştik. Ya dedim ki bu bakır işleyebilir mi? Yani ben hep şey düşüncem var. Ya dağıtıcı blok yapabilir miyiz? İşte plastik işleyip onu içine gömüp de böyle bundan sonra <laughs> benim düşüncemden sonra Steve Madden'de gördüm ben. O da ekli YouTube'dan bende. Steve Madden'in üretimlerini gördükten sonra ulan dedim ya bak işte adamda dedim imkan var. Makine var, her şey var. Adam alıyor, koyuyor, yapıyor. Adam kendi imzasını dağıtıyor cihazlara. Yani Steve Madden'de Amerika'da yani şu dijital dizaynı zamanında, Sundown Audio'yu zamanında biz Facebook'tan takip eden insanlardık. Yani o adamlar da bizim gibi bazı fikirler üreterek bazı şeyleri kendileri başardıktan sonra seri üretime geçmiş. Yani zaten dijital design köy gibi bir yerde adamlar kendileri başlamışlar bu işe. Ondan sonra büyüyorlar. Büyüdükten sonra da tabii haliyle ciddi yerlere geliyor insanlar ama dediğim gibi bizim ülkede bazı işleri, bazı sektörleri şey görüyorlar. Yani küçük gördükleri için maalesef biz bazı yerlerde geri kalıyoruz. Halbuki şu an Türkiye şartlarında inanın yani çok ciddi şeyler yapılıyor. Yani arabalar yapılıyor. Bunların %100 çoğu şeyinin ülkede üretildiğini düşünsek çok ciddi bir para döngüsü var aslında. Dışa bağımlılığı da azaltabilir. Zamanında amfi bile üretimi için biz şeyle görüşmüştük. Eskişehir'deydi sanırsam. Bir tane firma var. Dünyaya seslendirme amfisi yapıyorlar. Yani diskolarda, barlarda işte seslendirme yapılan her yere, ama tabii bu 220 ile çalışan amfilerden ürettikleri için biz onlarla görüşmüştük. Ya adam demişti ki ya siz ne kadar çok istiyorsunuz onu söyleyin ilk önce. Biz sizin istediğiniz kapasitede amfi üretebiliriz ama işte diğer firmalarla rekabet edebilir misiniz dedi. Yani bizim ürettiğimiz amfiyle. Ama aslında edilebilirmiş. Neden edilebilirmiş? İnsanları bilinçlendirdikten sonra çok kişiyle rekabet edebilecek kapasiteye gelinebilir aslında. Neden? Çünkü insanlar zaten bu işi yapıyor. Ve diyor ki yani ben aldım da sorun çıkarmasın. Şimdi bir ürünü aldıktan sonra fiyat performansına bakılır ve e, en önemlisi de insanlar ya hani hakikaten ben buna verdiğim paraya değiyor diyebiliyor. Ama öbür türlü hep bir üst kademeye atlamak zorunda kalıyorsunuz. Bir de biliyorsunuz biz de bazı şeylerde bilinçlendirilmediğimiz için, yani bu genel olarak öyle. İşte otomotiv sektörü olsun, bir sürü sektörlerde insanlar bilinçli olmadıkları için neyi seçeceğini bilemiyorlar. Yani adam tereddütte kaldığı için en yakın etrafındakilerin bilgisiyle hareket ediyor. Onlar da yanlış bilgilendirdiğinde adam gidiyor, ya bu ucuz ben bunu alayım bu iş görür. Hep iş görür Mantığıyla hareket ettiğimiz için hep böyle bir yerlerde eksiklik var. Yani adam arıyor, işte soruyor, ya abi ben Apokalipsi aldım, örnek veriyorum. Ya ben Apokalipsi aldım ama senin videolardaki gibi çalmıyor. Veya işte ben senin videolarında şu ürünü görmüştüm, ben de aldım ama ben sendeki performansı bulamadım. Şimdi soruyorsun ilk önce, birincisi teyip ne? Sonra kablolaman ne? Altyapın ne? Şimdi bunları sorgulamaya başladığında her yerde bir eksiklik çıkıyor. Yani baştan adam diyor ki ya abi benim işte kablolarım şu. İşte ikincisi diyor ki ya teybim tek amfi çıkışlı. Amfim 4x80. İşte şuyum bu değil dediği zaman ha işte bak ondan sonra onu bilinçlendirdikten sonra o da başlıyor. Yani ha tamam ben şimdi anladım. Demek ki bunlar olmadan bu performansı yakalayamayacağını kendisi de tatmin olduktan sonra orada işler değişiyor. Yani o da artık bu işlerde bilinçli bir hale gelmiş oluyor. Ve siz de ürettiğiniz kaliteli malzemeyi piyasada satabilir hale geliyorsunuz. Bu aynı şey gibi, yani üretilen bir şeyin reklamı iyi olursa, çünkü mesela Apokalipse ilk geldiğinde ben de tereddütteydim. Yani acaba nasıl çalınır? Biz, ya Avatar, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Apokalipse hiç gelmemişti. Biz onları videolardan izliyorduk. Daha sonra biz istedik. Yani daha doğrusu dedim yani bir tane bu üründen getirebilir misiniz? İki takım mı, üç takım mı ne gelmişti? 16 santimi. Biz denedik. Denedikten sonra aradaki uçurum farkı görünce piyasadaki cihazlarla o zamanki kıyasladıklarımızla dedik ki ya bunu getir abi. Yani bu çok ciddi çalıyor. Yani piyasada rakipsiz olur falan derken geldi. Aynı bu şekilde biz de burada bir şey üretsek farklı ülkelerde, farklı kişilerde, oradaki insanlara bunu tanıtabilsek çok ciddi yerlere gelinebilir arkadaşlar. Ama dediğim gibi yani bu sektör otomotiv sektöründe hep böyle şey kaldığı için bizim ülkemizde hani zevk olarak kaldığı için ya zaten gelen bir ürün var, üretmeye ne gerek var dendiği için hep böyle kaldı. Ama inşallah bu süre zarfında, yani şu en sonki ekonomi reformlarından sonra üretime ağırlık verilir. Bu tarz şeyler de ülkemizde daha revaçta bir hale getirilirse üretim konusunda dış ülkelere de çok ciddi şeyler satılabilir. Çünkü onlar bizden çok çok üstün şeyleri yok arkadaşlar yani. Baktığınız zaman hani bizim de çok ciddi üretim tesislerimiz mevcut. İnşallah Güzel şeyler olur. Biz de yarışmalara gideriz ya farklı ülkelere diye düşünüyorum yani. Hep kendi içimizde bir yerlere gelmektense yurt dışında da adımızın duyulmasını gönülden isteriz yani. Evet arkadaşlar, bugün yine <laughs> bayağı bir konuştuk. Bayağı bir hasbihal ettik. İnşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.